Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Yeşim. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden köyümüzü, geçmiş adetlerimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi tanıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Geçmişte dedim ama bu güzelliklerin günümüzde devam etmesini umut ediyorum. Tek temennim bizi biz yapan geleneklerimiz, göreneklerimizin devam etmesidir. Bu sebepten dolayı sizlere de böyle çok güzel bir video hazırladık arkadaşlar. Bu videonun bize ulaşmasında emeği geçen Sayın Ali Oturgan ve kıymetli eşi Elif Oturgan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli anıyı bizlerle paylaştıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Lafı çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Bizi izlemeye devam edin. Videonun devamında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yettiği yere kadar.
Hadi. Gel de bak ayağın burunda Mehmet. Ha, çok zayıf.
O baltanın yanına hiç koymayız ama.
Sırayla kon gayrı, sırayla, sırayla.
Zayıfları bacanak.
Sayılı.
Şey, İbrahim bacanak.
Sırayla kon.
Zayıfları söyle söyle kalmasın böyle.
Yok, yok, o sayılsız.
Sayılı abi buradan al.
Ya ver. Ver.
Hayır, ne biçim iş tutuyorsun sen be?
Yastık çek daha bunu. Ha.
Sırayla konacak, sırayla.
Ya imanım da çalıma bak ya adam da.
Kendin de şekerden bir tane kaptırırsan ben de ise.
Kaptıracak adam ben elini ayarım bilmem ne yaparım.
Ya zaten topalsın.
Hala vuruyorsun. Kolay mı bu? Koca köyün dayı başı.
Ha, ben buraya koydum buna.
Onu da ver bana götüreyim ben.
Ha dürülü var, of iyi oldu.
Bir
poşet ona da verin.
Ha.
Biri size onu biri...
Bilal'le yok hocam.
Ver onu.
Bunu Mehmet, bunu şeyden şöyle ver.
Mehmet gel.
Katil de engel verdi mi? Onlar da gidelim götürelim.
Mehmet Ali Avcı.
Nereye bu taşak?
Al onları.
Bir haberden birisi.
Ben bir yarın
Katilden yakında mı?
Yakınımda onu da ver.
Al Mede'ye.
Dur çocuk dur. İnmez inecek gibi değil.
Soğuk soğuk olur çocuk.
Ha? He. Bekledi ya, bekle kalkınca kadar.
Kafam kazar. Bir daha yumuluyor bilmem.
Ne zaman geldin sen? Hep sesi kesmem bak konuşun bay. Alsın. Amanın.
Sabahına bıraktın ne?
Ne biz almaz ki. Konuşmak var.
İhsan kardeşin dedi.
Elif. Elif. Al çocuğum bunu da.
Kardeşim kendini aldadı yazıklı onu.
Ben de Hadi bunu da.
Hani aldanmayın Kardeşim gari en sevdiğim.
Ne
Aman ama sen dedi. Sen bizden orada çıktık da bizden orada nasıl geldin kız?
Elif.
Sana diyeyim Emine.
Emine biz nazik
Sana diyeyim. Sen bizden orada oturuyordun, bizden evvel de çabuk geldin.
Anca daha anca. Pay edeyim de daha değil mi deyince kadar. Elif.
İyi eyle hadi be iyi.
Ben ülkeye eve gitmedim.
Aman bir gittiniz gelmeyi verdiniz. Hemen biz
Bekleyecek. Ağır bek ağır iyiyle.
Ağır Bir kere dedim.
Böylece de iyi duruyor.
Bana haber etmediler dedim ben.
Alevi tahtacı kültürüne ait olan baş bağlama törenini sadece kadınlar yapıyor. Baş bağlama ritüelini gerçekleştiren kişi elindeki minderi Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali diyerek 3 kere yere vurur ve üç etek dediğimiz kıyafet salavatlanarak tek tek giydirilir arkadaşlar. Bu ritüelin ardından da baş bağlama ağıdı söylenir.
Neler çekmeyi bırak da git karda hanımı çek orada giyindirek hani.
Kalsın kalsın çeksin giyecek bırak.
Bu kız bizde.
Çocuğum çok pırla hiç görkmedi. Ketenil oldu yırtmaya kapladı.
Korkamıyor.
Bunda hem de
Sen baş köşede oturuyorsun maşallah. Erken geldik ya.
Ben de.
Çocuklara bakıyorum. İyi iyi. Hepsi hepimiz geldik. Dün geldik.
Dolaplara baktım ben de.
O adamı da Uğur'u gördüm. Dün bizdeydi.
Çiçek yok mu? Çiçek getirdiler.
Ha buraya inne yapmışlar. İnne inneler.
Ellerini grebin üstünden yaparlar o anılarını. Siz ne doladınız onu? Daha grep ver. Size verir laf anlatacağım ben.
Sen görüyorsun. Ben şaka mıyım? Yere miyim?
Baba.
Ayağım üstüne.
Ay dur.
Helal Muhammed demeyeceğim. Ben bana servet diyeceğim.
Beni kaldıracak.
Karışan çok oldu mu öyle olur. Karışan oldu mu öyle olur.
Karı bunlar ya. Şunun tomak vuruşundan bile ait yok ya.
Dur ya dur.
Bu efem oldu be. Ben efem indi daha.
Efem oldu ama efem abi. Bunu da anına getir. Çok sokmam be.
Arz ederim.
Açık kalefe varsa.
Gidin ne yapacağım bak.
Ha.
Öteki günü yapacaksın herif de. Yapacaklık bittikten sonra öteki günü başına geçeceğim.
He bunu geçeceğim başına.
He yapacak.
He. Bunun üstüne gelsin. Bir onuyla dursun ben ya.
Durun bakalım ben.
O da güzel.
Bir bunuyla dursun, bir ellerini açarsın, bir
Öyle değil mi ya yapacaktan sonra bunun üstüne de bağla. Buraya soksan da olur. Beline sok, beline bağlama.
Silahını sok, silahını. Uşağına sokun, uşağına.
Şeylerini çok uzun etmiş.
He?
Çok güzel.
İyi, uzun değil.
Kısa olmaz.
Sokulmayacak o.
Yükmesi uzun. Yükmesi.
O uzun olacak, o uzun olacak.
Çok güzel.
Öyle bağlanacak. Sükses o.
Kimden isteyecek ha?
E ben bak.
Kuskus yaptım. Bir şey yok.
Babaanne, babaanne.
Birer kuskus edeceğim.
Edeceğim ben.
Keseye kattım.
Tamam, ben olmaz. Öyle alacak bir şey ver.
Ya kuskus yiyecek şey.
Alacak bir şey
Ancak bir şey vereceğim. Oradan kalkıp da enişin dibine giden karanlığa.
İyi hadi. Ama bak alırım elimden. Ha.
Sen ne verin kayınla?
Ben mi?
Parasını veririm ona.
Ben bazıdan zincir tak.
Daha çok, daha çok.
Ne veriyor acaba?
Onun parasını ben ona öderim de bu yere gene.
Kayınbaba yok kaçmış işte.
Kayınbaba.
Kocasından ne veriyor kocası?
Ali sen ne vereyim? Değil oturalım şey vereyim.
Öpücü de olmaz. Öpücü de olmaz.
Ali de iki tane italyan veriyor.
Ay o akıl.
Al söz vereyim.
Tamam.
Koca bir
Kocan girişliyse vereyim. İki
Bakır çanak isteymiş. Bakır çanak.
Verdim gitti çanak.
Gördün bak.
İyi ki kalktık da ileyen mülen verdiler.
Boş ver. Hey, sağ ol.
Aytan'ın geldi de ne istiyor ne istiyor gelmiş de onları. Aytan'ın geldi de.
Sen burada mı? Yok.
Yürü. Dışarıya.
Ayırmışım kızlarımı. Abla o kameraya bak bir sen çekin.
Lokumdan geleceğim mi? Kamera da ağzını yıldırıyor ben.
Olur ne olmaz?
Deniz. Oraya koy. Oraya dururlar. Ver.
Ha burada tamam gel kaldı gel yana.
Getir bir tane şey verin.
Ha bardaklardan. Tabaklardan bardaklardan.
Ali bir de bu taraftan çek, o inenin yanına gidersin.
Kurabiye ağzında alıp etmesin, beni çekersin. Ha, ne ağzını?
Ne diyordun?
Kendi demeyeyim ha o.
Sıcağı da sen
Telefon edeceğim.
Çıkarıverme.
Bunların orasında banyosu, tuvaleti mi acaba? Kaldır ben bulduk onları.
Tam da bozulacak zamanı bulmuş mu öyle? Bozuldu mu? Bak hani baksana.
Gel iş gayrı. Elif'e de yapayım.
Emine. Emine.
Kola katayım bir de. Var. Ha, fantadan katayım ona.
Çek de kartının karısı budursun ay gibi şişmanlamış. Göstersin orada.
Dur öyle burada.
Çektim vücudumu, çıktım vücudumu öyle de seyirden eyledim, eyledim. Ne kehanelere de kalmayan dünya bu, dünya bu. Döndüm de Hakk'a şükür eyledim, eyledim. Hamza gibi pehlivana da kalmayan dünya bu. Kimdir ıkrar verip de ıkrarını da tutan güde güden, güden.
Kimdir ikrar verip de ikrarına da güden, güden. Aşkara binip de Yemen eline de giden, giden. Ah. Urum elinde destiman eden, eden. Battal Gazi'ye de kalmayan da dünya bu, dünya bu. Ah. Kara bulut gibi de göğlere çıkarsın, çıkarsın.
Çıkarsın.
Serpilmiş yaş gibi de yerlere yağarsın, yağarsın.
Yası, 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 yası.
Atacığın urufta topraktan doğarsın, doğarsın. Hazretin Esiya'da kalmayan da dünya bu, yok, dünya bu, yok.
Dünya bu, ya bu dost, dost.
Elinde vardan atası da bir nişan, bir nişan. Durdağında da ceplerine de konuşan, konuşan. Çıkıp da bin bir kelemini de danışan, danışan. Hazreti Musa'ya da kalmayan da dünya bu, dünya bu.
Ya bu dost, dost, dost.
Yo, yo ya. Kimdir ikrar verip de ikrarını da tutan, tutan.
Tutan,
Cebrail kacininden önüne çeken, çeken, çeken.
çeken dost.
Mücizeci çoğmuş da göğlere çıkan, çıkan. Muhammed Mustafa'ya da kalmayan da dünya bu, dünya bu.
Kalmayan bir dünya ya bu dost.
Ya. Aslan gibi de Medine'den de boşanan, boşanan.
Boşanan,
Hikmetine de melek da düşüren, düşüren, düşüren. Düldülüne binip de Zülfükar'ını da kuşanan, kuşanan.
boşanan,
Hazretin Ali'ye de kalmayan da dünya bu, dünya bu.
kalmayan bir dünya bu, dünya bu
Yo.
dost.
Şahatayımda var mı sözümün de atası, atası.
Atası,
Hümmelmiş de bu dünyanın da ötesi, ötesi.
ötesi, ötesi dost, dost, dost.
Yo.
Kesme gari, kesme gari.
72 milletinden atası,
Ey, atası dost, dost, dost.
atası. Hazretin Adem'e de kalmayan da dünya bu yok, dünya bu yok, yok.
Mayan dünya bu, dünya bu dost, dost.
72 milletinden atası, atası.
Atası,
Hazretin Adem'e de kalmayan da dünya bu yok, dünya bu yok.
kalmayan dünya bu, dünya bu.
Bu.
Gece gündüzden ardımda Kerbela. Gel Kerbela, Kerbela. Gidelim de hani imamlardan aşkına, aşkına dost. Dost, dost. Serimizi de aman da sermayamızı, sermayamızı. Acı yalından hani imamlardan aşkına, aşkına dost, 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 dost. Tohumunu da buradan da aman da götürür. Gel götürür, götürür. Yetmeyeni de birim elimde getirir. Getirir dost.